Bir keresi gelmişler, e, civciv yemini yemişler. Rüya nasıl oldu dedim Süleyman'ı. Giderken Nusret'in yok çeşme kokusu selam verdi.
Kim pezevenk ya? Selam veriyorum da almıyor ya.
Kim? Vermesin, geçen geldi.
Ee, bugün de almadı işte.
Kulağı sağ duymamıştı. Akın gelmiş. Ahmet amca ne yapıyorsun diyor. Dayım sağını solunu bakıyor. Onu da görmüyor, arkası dönük. Yengem de öyle yapıyor. Araştırmada bakır çekildi. Araştırmada bakır çekildi.
Benim baldızım doğa.
Nohudu bir gece önce ısladım, haşladım. Piştikten sonra suyunu süzdüm ve suyu soğuttum. Şimdi bu suyu da çiçeklerime döküyorum. Nohut suyunun pek çok faydası var. Bakliyatlar çünkü çok değerli bir bitkisel protein kaynağı. Önce ıslatıyoruz. Bakliyatlar kururken içine çektikleri havayı dışarı versinler. Ee, sindirimi daha kolay olsun, çiğnemesi daha kolay olsun diye. Tabii ki suyunu da atmıyoruz ve çiçeklerimizi besliyoruz.